Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahverengi yazmaya, sütlü kahverengi yazmanın üzerine yapabileceğiniz kahverengi tonlarında bir oya modeli çalışacağız. Sıralı bir oya modeli. Gösterişli, güzel ve gösterişli bir oya modeli yapacağız inşallah. Dört katlı bükülmüş suni ipeklerimiz var. Kahvenin farklı tonları. Sosyete iğnemiz var. Ve bir de makasımız var her zamanki gibi. Tülbentimiz, yazmamız var elimizde. Şimdi küçüklü büyüklü kayalar yaparak çalışacağız arkadaşlar. Bir tane büyük kaya, bir tane küçük kaya çalışacağım. Şimdi ara için bir tane boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Yani bir tane boş zürafam var. Ondan sonra dört tane zürafa yapıyorum. Evet. Alt zürafasını ters tarafında kıvırarak daha önceden hazırladım. Yani zürafanın üzerine çalışıyorum. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. Bu sıradaki ilmekleri alttaki ilmeklerin büyüklüğüyle yapın. Aynı büyüklükte yapın arkadaşlar ki germesin. Alt tarafını gerer bu sefer, çirkin görünür. Zürafalarınız hep aynı boyda olsun alttakilerle. İpimi yine geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Eksiltme işlemi yapmış oluyorum böylelikle. Daha sonra sıfırladım ve bitirdim geriye gelerek. Şimdi yandaki zürafanın içine aşağıya iniyorum. İpimi biraz bol bırakıyorum. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Ondan sonra beş tane zürafa yapacağım. Daha büyük bir kaya çalışacağım buraya. Yani dört tane zürafa, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde bitecek bir kaya yapacağım. Gözleme işlemini yapıyorum. Ve hepsine birer kere batıyorum ki kendiliğinden eksiliyor zaten. Zürafa boyunda yavaş çekerek ayarlayın. Bakın bu şekilde çekerek belli olduktan sonra sıkıştırın zürafanızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde diğer kayamı da tamamlamış oldum.
Aynı şekilde devam edeceğim. Bir tane dörtlü kaya, bir tane beşli kaya yapacağım. Aralarda da birer tane boş zürafa bırakacağım. Bu sırayı başa kadar bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar, bütün yazmanızı. Evet arkadaşlar, şimdi bu renkteki ipimi alıyorum. Büktüm, hazır şey pardon bükmedim, hazır bükülmüş. Esnettim. Şimdi altı bağlayarak üst motiflerimizi yapmaya başlayacağım. İpimi bağladım. Bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayan, çok da küçük olmasın. Bu şekilde boyunu ayarlıyorum biraz daha ve sıkıştırıyorum. Sonra tekrar yanına aynı boyda bir zürafa ve pırpır ya da fiskal denilen teknik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Heyecan yaptım herhalde. Dolaştırıyorum. Evet. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Yaptıktan sonra parmağımla bastırarak oturtuyorum ki dönmesin pırpırlarım. Daha sonra altta fazla olan ipimi kesiyorum buradan. Daha sonra en son pırpırın üzerine doğru geliyorum ama çok hafif bol. Çok da bol yapmayın, zaten sık iğne yapacağım üzerine esner. Bu şekilde geriye doğru geliyorum. Daha sonra ortadaki zürafaya doğru. Onda da bu şekilde ayarlıyorum boyunu. Bir milimden biraz fazla. Sonra tekrar aynı boyda. Bunları aynı boyda yapmaya çalışın ki düzgün olsun motifiniz. Daha sonra tekrar aşağıya ineceğim. Bunda da aynı şekilde boyunu çok az bir fazla olacak şekilde ayarlayın, yoksa görüntü güzel olmaz. Evet, bu şekilde ayarlamamızı yaptık. İplerin boyunu ayarladık. Şimdi üzerine sık iğnelerini yapacağım. Üzerine geliyorum. Bakın, zürafamın yerini, düğümüm yerini yapıyorum, sıkıştırıyorum. Hiç kıpırdatmayacağım bunları daha sonra. Şimdi hafif kaydırdım. Evet, şimdi Tutuyorum. Size gösterirken biraz açık tutmak zorunda kalıyorum. Koyuyorum ve sıkıştırıyorum. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler, kör zürafalar dediğimiz zürafaları oluşturuyoruz. Şimdi geri dönüşten sonra yedi tane yapacağım. üç tane oldu. Dördüncüyü de yaptım. Beşinci, altı ve yedi tane. Şimdi yedi tane zürafamı yaptım. Dediğim gibi hiç kaydırmamanız lazım. Bozulur şekli. Sonra yine yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorsunuz. Bundan sonra bir tane zürafa yapıyorsunuz. Sonra bir tane çok büyük olmayan pırpır. Daha sonra bir tane minik zürafa, küçük kör zürafa ve bir tane pırpır. Yine bir kör zürafa ve pırpır. Evet. Şimdi bu şekilde burayı da yaptık. Ve kör zürafamı yapıyorum. Sık iğne. Daha sonra yandaki zürafaya geçerken yine sık iğne, kör zürafa yapıyorum. Şimdi burayı yaptığımın aynısından burayı yapacağım. Evet. Hemen pırpırımı yapıyorum.
Evet, bu şekilde devam edeceğim. Buraya da yine dönüşten sonra yedi tane zürafa yapıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane sık iğnemi yaptım. altı ve yedinci sık iğnemi de yapıyorum ve en alta yine ipime inerek modelimi tamamlıyorum. Sık iğne ile alttaki ipe iniyorum ve modelimi tamamlıyorum. Kolay bir model ama tabii sık yapıldığı için oldukça ağır olan bir model. Evet. Son zamanlarda moda olan bir model ama ben kahve tonlarında yapmak istedim sizler için. Farklı tonlarda. Şimdi e, büyükler boş kalıyor. Küçüklerin üzerine, küçük dağların üzerine, kayaların üzerine e, krem rengi gibi olan renk ve diğer kahveden yaparak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Ee, biraz e, ışıktan dolayı evet biraz renkler farklı görünebiliyor. Ee, tam annelere, babaannelere layık bir model oldu. Ağır e, ve gösterişli bir model oldu. Umarım e, beğenmişsinizdir. Tabii renkleri itibariyle ağır. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz videolarımızı, kanalımızı. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.